Bu hayatta neye ihtiyacınız var? Seçtiğiniz o mesleği niçin seçtiniz? Tam şu an bu videoyu neden izliyorsunuz? Neden bir romantik ilişki arayışı içindesiniz? Neden tam olarak şu an bu ülke yerine başka bir ülkede yaşamayı tercih ederdiniz? Bugünkü konumuz ihtiyaçlarımız. Bugün neye ihtiyacımız var? Bir davranışı gerçekleştirirken arkasındaki isteğimiz ne, ihtiyacımız ne? Ona bakacağız. Bu ihtiyaçlarımız nasıl şekilleniyor? Onları irdeleyeceğiz. Farklı farklı konulardan bahsettim. Ülkelerle ilgili, meslekle ilgili, romantik ilişkiyle ilgili ya da tam olarak şu an niçin burada olduğumuzla ilgili, neden bu videoyu izlediğinizden bahsettim. Hepsi farklı farklı alanlar olmasına rağmen ihtiyaçlar konusunda benzer ortak nedenlere çıkabiliyorlar. Peki biz bu nedenleri nasıl mı belirleyeceğiz? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi sayesinde çok kolay olacak. Hadi gelin başlayalım. Abraham Maslow bin dokuz yüz kırk üç yılında insanların neye ihtiyaçları olduğunu, bir davranışı gerçekleştirirken arkadaki motivasyonun ne olduğunu anlamak için bir çalışma ortaya attı. Bu çalışmada bir piramitten bahsetti ve ihtiyaçlarımızı bir hiyerarşi şeklinde katman katman oluşturdu. Maslow piramidi ilk başta beş katmandan oluşturdu. Son yıllarda bizler Maslow'un bu beş katmanlı e, ihtiyaçlar hiyerarşisini biraz daha geliştirip alt kısmına bataryamızı, internetimizi eklesek de tabii ki akademik olarak değil. Hadi gelin Maslow'un bu beş katmanlı ihtiyaçlar hiyerarşimiz bize neyi anlatıyor ona bakalım. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en alt katmanını fizyolojik ihtiyaçlarımız oluşturuyor. Yani bu şu demek, biz tüm ihtiyaçlarımız karşılanmadan önce karşılamak istediğimiz, karşılamaya çalıştığımız ilk ihtiyaçlarımız fizyolojik ihtiyaçlarımız oluyor. Bunlarsa yeme, içme, ılık sıcak bir ortamda olabilme, dinlenme gibi ihtiyaçlar. Yani bedenimizin bir organizma olarak bedenimizin ihtiyaç duyduğu şeyler diyebiliriz. İkinci katmanda ise güvenlik ihtiyacımız var. Bunda da bu ihtiyacımızda da güvenli, e, sakin, rahat bir ortam sağlayabilmek aslında. Yani şu an eğer biz Türkiye'den başka bir ülkeye gitme nedenimiz olarak orası daha güvende, kuralları daha net, e, hukuk sistemi daha iyi gibi cevaplar veriyorsak, bu yüzden gitmek istiyorum diyorsak, o zaman burada bizim güvenlik ihtiyacımızı karşılama isteğiyle başka bir yere gitmemiz anlamına geliyor. Ya da Suriye'den savaş nedeniyle mültecilerin buraya gelmesine baktığımızda, oradaki mültecilere işte neden geldiklerini sorduğumuzda, eğer bize yiyecek içecek bulamıyoruz o yüzden geldik diyorlarsa bu fizyolojik ihtiyaçlarla, yani ilk basamaktaki ihtiyaçlarla ilgili olurken, Eğer e, bize bombalar kafamıza yağıyordu, evlerimiz yıkılmıştı, güvende değildik, bu yüzden geldik diyorlarsa bu da bizim güvenlik ihtiyacımızla ilgili diyebiliriz. Aynı şekilde arabanızı değiştirmek istiyorsunuz diyelim. Arabanız iyi ama daha iyisini almak istiyorsunuz. Ben niçin arabanız iyiyken daha iyisini almak istiyorsunuz diye sorduğumda, eğer bana diyorsanız ki eğer kaza yaparsam bu yeni almak istediğim araba çok daha sağlıklı, çok daha güvenli ve beni kazalardan koruyabilir ya da işte çok ciddi zarar almamı engelleyebilir benim ve ailemin. O yüzden bu arabayı tercih ediyorum diyorsanız işte bu da sizin güvenlik ihtiyacınızla ilgili diyebiliriz. Peki bir de kişisel bağlamdan çıkıp ülkelere baktığımızda ülkeler savunma sistemlerini neden çok fazla geliştiriyorlar? Savunma sistemlerine neden çok fazla para yatırıyorlar? Yine aynı ihtiyaç, güvenlik ihtiyacı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz motivasyonlarımızın temelinde ilk başta, ilk amacımız güvende olmak. Hatta ondan daha öncesi fizyolojik ihtiyaçlarımız. Öncelikle fizyolojik ihtiyaçlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz ve güvenlik ihtiyacımızı. Daha sonra ise Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre üçüncü bizim için önemli olan ihtiyacımızsa sevgi ve ait olma. Bu üçüncü ve dördüncü katmandaki ihtiyaçlarımız artık biyolojik bir varlık olarak olan ihtiyaçlarımız değil de psikolojik ihtiyaçlarımız olarak değerlendirebiliriz. Üçüncüsü sevgi ve ait olma, dördüncüsü ise saygınlık. Sevgi ve ait olma ihtiyacımıza baktığımızda biliyorsunuz biz sadece biyolojik varlıklar değiliz. İnsan biyopsikososyal bir varlıktır. Yani biyolojik bir varlık olduğu kadar, bir organizma olarak yaşamda kalmak isteği kadar bir taraftan da sosyal olarak da insanlarla iletişim kurmak ister, ilişki içinde olmak ister, bağ kurmak ister. İşte eğer romantik bir ilişki e, aramadaki nedeniniz, altında yatan neden biriyle bir bağ kurma ihtiyacıysa, sevme ve sevilme ihtiyacınızsa işte burada sevgi ve ait olma devreye giriyor diyebiliriz. Tabii ki siz aynı şekilde bir ilişkiye başlarken diyelim ki evlenme kararı verdiniz. Neden evleniyorsun? Hani neden bu kararı verdin diye sorduğumuzda kendi paramı kazanmıyorum, partnerim para kazanıyor ve ben onun yanında güvende olmak istiyorum. Hani onunla birlikte yaşamak, yaşamayı bu yüzden tercih ediyorum diyebilirsiniz. Bu da sizin daha temel e, o ilk iki katmandaki ihtiyaçlarınızı karşılamaya yönelik adım attığınızı ifade eder. Ya da şunu söyleyebilirsiniz. Evlenmek istiyorum çünkü çevremde yaşıtlarımın çoğu evli ve ben onlarla bir arada olamıyorum.
Ortak konularımız tükendi. Artık onlar farklı dünyalarda, ben farklı dünyalardayım. Bu yüzden evlenip onlarla benzer konuları konuş, konuşabilmek istiyorum derseniz burada da partnerinizle ilgili olmamasına rağmen yine bir sevgi ve ait olma, özellikle ait olma değil mi? Bir gruba ait hissetme ihtiyacımıza odaklandığımız anlamına gelir. Şimdi ben bunları niçin anlatıyorum? Herhangi bir davranışımızın altındaki nedenleri bizim anlamamız çok kıymetli. Bir davranışı ben neden yap- yapıyorum? Altındaki motivasyon ne? Bu bana şunu verecek. Benim neye ihtiyacım var? Bir insan olarak şu anda benim neyim eksik? Neyde eksiklik duyuyorum ve neyi tamamlamaya çalışıyorum? Aslında bunun bilgisini verecek bize ve ben bu yüzden şu an Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini anlatıyorum. Peki şimdi dördüncü ihtiyacımıza geçelim. Saygınlık dedik. Saygınlık nedir? Nasıl alınır? İki tip saygınlık var. Biri kişinin kendisine saygı duyması. Saygı duyulacak bir birey olarak görmesi, kabullenmesi, aşağılamaması değil mi? Bir de dışarıdan aldığımız saygınlık var. Birinci taraftaki yani öz saygı dediğimiz, kendimize verdiğimiz saygınlık aslında çocukluk ve ergenlik döneminde ailelerimizin bizlere sunmuş olduğu saygınlıkla ilgili. Ailem çocukluğumda, ergenlik döneminde beni saygı duyulacak bir birey olarak gördü mü? Beni takdir etti mi? Yoksa hep bir aşağılama, hep bir saygı görmeyen, hor görülen bir insan olarak mı büyüdüm? Bu öz saygımı etkileyecektir. Diğer taraftan diğerlerinden saygı görme isteği ise prestije sahip olma, statüye sahip olma değil mi? Bunlarla kazanılır. Bir işte terfi almak istiyorsam, bunun nedeni sorulduğunda da insanlar bana saygı duysunlar diyorsam, işte o zaman ne oluyor? Burada benim saygı görme, saygınlık ihtiyacıma dayanmış oluyor. Burada bir eksiklik olduğunu fark ediyoruz. Ya da o arabayı alma nedenim ne diye sorduklarında, eğer ben bu arabada insanlar bana öyle bir bakıyorlar ki içleri gidiyor diyorsam eğer, bu da yine saygı görme ihtiyacımla ilgili olduğunu anlatır bize. Meslek seçimi yapacağı sırada bir ergene neden o mesleği istiyorsun diye sorduğumuzda eğer parası çok iyi, çok iyi bir geleceğim olacak, çok konforlu bir hayatım olacak diyorsa burada güvenlik ihtiyacına gidebiliriz. Ya da işte insanlar bana saygı duyacaklar, statüm yüksek olacak diyorsa burada saygınlık ihtiyacı vardır. Ya da eğer insanlığa faydalı olmak istiyorum o yüzden diyorsa bundaysa artık daha ileriki ihtiyaçlarımız vardır. Birazdan bahsedeceğim. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde son katman ise kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Bu diğer ihtiyaçlara göre birazcık daha soyut kalan, biraz daha anlaması zor olabilecek bir ihtiyaç. Ve Maslow'da zaten insanların çoğunun kendini gerçekleştirme ihtiyacını tamamlayamadıklarını, tamamlamadıklarını ifade ediyor. Hatta insanların yüzde biri yalnızca bu ihtiyacı tamamlar diyor. Peki nasıl bir ihtiyaç bu? Aslında kendi potansiyelinin farkında olmak, kendi becerilerinin, yeteneklerinin farkında olmak ve e, Kendi yaşamını kendi istediği şekilde tamamlamaya yönelik, kendini geliştirmeye yönelik ihtiyaçlarının farkında olma ve ona göre adım atma diyebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Kendini gerçekleştirme birazcık daha zor bir, daha zor, daha soyut bir kavram diğerlerine göre. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisini başlangıçta beş aşamada, beş kademede belirtmişti. Fakat daha sonraki çalışmalarında üç yeni aşama daha ekledi. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum ama oraya geçmeden önce bu ihtiyaçlar hiyerarşisinde ilk başta her bir ihtiyaç tamamlandıktan sonra bir diğerine geçebileceğimizi söylerken daha sonraları fikrini değiştirdi ve şunu ifade etti. Kademeler arasında geçişler, iniş çıkışlar olabilir. Birini tamamladıktan sonra tekrar başa dönebiliriz. Bunu aslında şöyle düşünebiliriz. Bir işimiz var diyelim. Fizyolojik ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Güvenlik ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Partnerim var. Onunla birlikte sevgi ve ait olmayı karşılayabiliyorum. İşim çok iyi. O yüzden statü ihtiyaçlarım da bana yettiği için karşılayabiliyorum. Ama bir süre sonra işimden kovuluyorum. Çok depresif bir hale geliyorum ve partnerim beni terk ediyor diyelim. Bu sefer ne olacak? Bir statü ihtiyacı oluşmuş oldu. Onun gerisinde sevme ve ait olmaya belki ihtiyacım oluşmuş oldu. Onun daha da alt kademesi olan güvenlik ve fizyolojik ihtiyaçlarım, değil mi? Param olmayacağı için bunlar başa dönmüş olabilir. Yani böyle iniş çıkışlar olabilir. Ve bu şu demek değil. En çok para kazanan, en iyi işlerde olan, kendini gerçekleştirmeye daha yakın olacak, işte bu ihtiyaçlarını daha iyi karşılayacak gibi bir şey değil Maslow'un dediği. Hiç sizin beğenmediğiniz, çok basit gördüğünüz, hor gördüğünüz mesleklerde dahi insanlar kendini gerçekleştiriyor olabilir. Nasıl olur bu? Bazılarımız hani çok para kazanmak isteriz, statü, statüye verdiğimiz anlam çok farklıdır. Bir başkası içinse işte karnımı doyurayım, sevdiklerim yanımda olsun, işim var, çocuklarım bana değer veriyor, değil mi? Bunlar yeterli olabiliyor bazı insanlar için. O yüzden kesinlikle ülkenin en iyi mesleklerinde olanlar, işte dünyanın en güzel parasını kazananlar kendini gerçekleştiriyor da diğerleri gerçekleştiremiyor gibi bir durum değil Maslow'un bahsettiği. Bizim de böyle anlamamamız gerekiyor bunu. Şimdi bunu geçtikten sonra üç yeni basamaktan da azıcık bahsedip videoyu artık sonlandırmak istiyorum. Yine çok uzattım sanırım. Dördüncü ihtiyacımız vardı. Saygınlık ihtiyacımız. Ondan sonra Maslow şundan bahsediyor. Bilişsel ihtiyaçlarımız. Bu bilmeye, anlamaya, öğrenmeye duyduğumuz ihtiyaçlar. Burada ben doktora eğitimi almamın, hatta yüksek lisans eğitimi almamı da bu aşamada görebilirim.
E, çünkü bilmeye, bilgiye çok aç bir insanım ve doktora eğitimi şu an alanımla ilgili bana bilgi verdiği için, bilmemi sağladığı için, öğrenmeye teşvik ettiği için benim bu ihtiyacıma yönelik diyebilirim aslında bir örnek olarak. Diğer bir ihtiyacımızsa estetik ihtiyacı. Burada güzellik, sanat, müzik, sanatla müzikle uğraşma aslında bu ihtiyacımızın içerisine giriyor. Tabii ki biri neden gitar çalıyorsun dediğimizde şu grup gitar çalıyor, çok da güzeller, çok da hoş görünüyorlar, onların yanında olmak istiyorum o yüzden diyorsa bu özellik genelde ergenlerde olabiliyor. Burada aslında ait olmaya yönelik bir ihtiyaçtan bahsedebiliriz ama bir taraftan da müzik bana çok iyi geliyor, bana beni yatıştırıyor, dinginleştiriyor ve benim için büyük bir zevk, keyif diyorsa eğer burada estetik ihtiyaçlarından da bahsedebiliriz. Maslow'un en yüksekteki o kendini gerçekleştirmenin daha da üstüne eklediği bir ihtiyaç, o da e, aşkınlık ihtiyacı. Artık sadece kendi ihtiyaçları için değil, toplum için, insanlık için bir şeyler yapma. Mistik deneyimler, dini deneyimler ya da bilim arayışı yine aşkınlık ihtiyacının içinde. Az önce hani söylemiştim ya, bir çocuğa neden o mesleği istiyorsun dediğimizde insanlara faydam olsun, insanlığa faydam olsun, yeni keşifler yapmak istiyorum diyorsa işte burada o çocuğun aşkınlık ihtiyacından dolayı o mesleği istediğini söyleyebiliriz. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi ben bugün Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinden bahsederek aslında bir davranışı gerçekleştirirken, bir seçim yaparken arkasındaki ihtiyaçlarımız ne, eksikliklerimiz ne, tamamlamaya çalıştığımız noktalarımız ne, bunlardan bahsetmeye çalıştım. Çünkü ihtiyaçlar bizi davranışlara götürür. Biz eğer ihtiyaçlarımızı keşfedersek kendimize yönelik farkındalığımız da artmış olur diyebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınızı alta bekliyorum. Konuyla ilgili sorularınız olur ya da e, sizin kendi ihtiyaçlarınıza yönelik vermek istediğiniz örnekler olur. Keyifle okumaya hazırım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.